Ya ben de ne yapayım aşkım ya, öyle bildiğin gibi. Ne bileyim, bizimkiler var, Fatih falan belki. Özlemişim seni ya.
Kalk lan bize de yer ayır. Bak.
Zekalı ya. Geri zekalısın. Hakikaten tescilledin yani. Aynı işte bir tanem ya.
Ya biraz fazla olmuş ya.
Neyse aman babalarım.
Oo, güzelmiş. Oğlum bu Rümeysa bizim fakültede miydi lan?
Sıkıldım ya. Bir şeyler yapalım. Şşş. Sana söylüyorum, cevap versene.
Ne var?
Abi okulun
A few moments later. 2,000 years later.
bir kulübü açılmıştı, bir dakika. Tiyatro kulübü açılmış. Gel oraya katılalım.
Kanka Allah aşkına bir git ya. Git gözünü seveyim.
Abi düşünsene. Bak.
Ya falan fazla mı iyi ya?
Eğiliyorsun önünde. Sahnedesin böyle. Kızın elinden tutuyorsun. Gözlerine bakıyorsun. Romeo ve Juliet gibi.
Salonu da balkona katalım mı? Salak salak hareketler yapıp durma ya.
Abi sahneye çıkacağız. Herkes tanıyacak lan bizi. Özellikle kızlar. Muhteşem olacak. Beni bir kere dinlesen.
Kendine gel. Tipe bak. Sen daha telesekreterle muhabbet kuramıyorsun.
Teleyi bilmem ama sekreterle kurabiliyorum.
Allah aşkına bunu kim aldı buraya? Kim aldı bunu? Hı?
Bilmiyorum, yönetmene sor.
Başlayacağım. Benim de.
Mevzuları. Durum böyleyken böyle diye.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Abi. Bir şey de temiz olsa.
Kanka. Allah aşkına ya. Allah aşkına beni bulaştırma gözünü seveyim.
Abi evde ne yapıyoruz ki sanki?
Benden uzak dur.
Yaptığımız tek şey okula git, okey oyna, eve gel. Okul. Artık sıkıldım ya, sıkıldım.
Fatih.
Hı.
Fatih.
Kanka yapma.
Fatih.
Efendim.
Islak kek yiyecek misin kardeşim?
Yemeyeceğim kardeşim, yemeyeceğim. Ya bir kere dinle, bir kere adam yerine koy beni ya.
Yok kardeşim yok. Almayayım ben, tamam mı? Geçen de aynı muhabbeti açtın zaten. Yok partiye gidelim falan. Batırdın sonra. Bak. Bak bak adama bak. Adamı ne hale getirdi. Lan çocuğun yarın vizesi var, vizesi.
Ben mi dedim sabaha kadar oyun oyna diye?
Ya kes. Hep senin başının altından çıkıyor zaten. Yok şu oyunda şu kadar para varmış. Yok geleceğin parası oyunlardaymış. Cartmış curtmuş. Bu salada desen ki kanka gel şu oyunu oynayalım milyoner olacağız. Sazan gibi atlıyor.
Ya kalk git sen de elini yüzünü yıka. Leş gibi kokuyorsun ya.
Ya ben bu oyundan yine para kazanamadım ya. Adamlar patlattı beni, eksi bakiyeye düştüm. Nerede yanlış yapıyorum?
Senin hayat felsefen yanlış kardeşim. Bak adama, bak bak iyi bak. Hiç umurunda mı? Seni kullanıyor hala, farkında değilsin, farkında.
Ne kullanacağım lan çocuğu?
Allah belanı versin sen ya. Allah belanı versin ya.
Allah senin belanı versin.
Ya Allah senin de Söyle.
Sensin pis. Angut ya. Harbi angut bu çocuk ne yapıyor ya? Oğlum hepiniz mi pisliksiniz ya? Sen ne iğrenç bir varlıksın ya. Oğlum bak. Dayımın hatırı olmasa var ya şu evde 5 dakika koymam seni.
Nimet onlar. Abartıyorsun sen de biraz. Ben mi dedim sabaha kadar oyun oyna diye? Şu oyundan şu kadar para kazandım deyince sazan gibi atladı. Yok ben de oynayacağım, ben de kazanacağım. Al dedim oyna. Al oyna da kazan. Sözde tıp okuyor.
Çok güzel ya. Vallahi bravo, çok güzel. Çok güzel yapıyorsunuz kardeşim. Mükemmel yapıyorsunuz ya. Abi bak ben eli yüzü düzgün, masum, kendi halinde, yardımsever bir ailenin mert bir çocuğu.
Haklı. Adı da Mert. Mert sonuçta.
Kardeşim bak ağzımla oturacaksın, geriliyorum. Yapma. Abi ben böyleyim ya. Ben böyleyim abi. Benim düzenli bir hayatım var. Derslerimde başarılıyım. İlişkim çok güzel ilerliyor. Her şeyim düzenli abi benim ya. Yani gerçi doğru. Sizin düzenli bir hayatınız olmayabilir. Derslerde başarılı olmayabilirsiniz. İlişkiniz olmayabilir. Yani benim gibi entelektüel bir yaşam tarzına erişmek istiyorsan kardeşim birazcık oku. Kitap oku, kitap. Kendini geliştir. Tamam mı? Ne bileyim kendine bir farklılık kat yani abi, böyle olmaz. Tamam mı? Ama ne olur lütfen bana dokunmayın abi. Dokunmayın bana. Çakacağım ağzına, yeter ya. Bak arıyor. Hadi ben kaçtım kardeşim. Sen de çık git kendine oksijen oksijen bir şeyler al. Tamam mı? Bir çeki düzen ver kendine. Böyle olmaz yani, böyle olmaz. Bunlarla olmaz, tamam mı? Efendim aşk böceğim benim.
Bıcık bıcık. Abi adam haklı haklı da. Bu acaba N'Koudou'nun Beşiktaş'takiyle ne alakası var? Mert, bu Beşiktaş'taki N'Koudou'yla ne alakası var olayın ya?
Allah her zamanki mekanda oturuyorum kanka, sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım öyle? Her zamanki mekan nereye?
Ya var ya geçen hep birlikte geldik çay içtik Babil, şu çaylar efsane olan.
He tamam. Ben geliyorum o zaman.
İyi tamam gel hadi bekliyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ay. Ne yapıyorsun?
Takılıyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Geçen sınıfta bir olay oldu, anlatsam inanmazsın.
Ya anlatma o zaman.
İyi tamam.
Neyse de anlat, ne olmuş yine sınıfta?
Bak şimdi anlatıyorum. Şimdi bizim sınıfta bir kız vardı, biliyor musun bilmiyorum, adı Aslan. Bu salak kız sen tut Harun'un yanına otur. Tabii bunu gören Harun'un sevgilisi durur mu? Çantasını aldı kızın önüne koydu. Burası benim yerim tatlım dedi böyle. Ondan sonra kız da işte tapulu mu falan dedi. Sonra sen tut bu Harun'un sevgilisi olan Aslı yok mu? Çantayı kızın kafasına geçir. Sonra kız çığlığı bas sınıfta. Sen ne yaptın sanıyorsun gerizekalı falan dedi işte Aslı Aslan'a. İşte durum böyle olunca bizim sınıftaki diğer kızlar falan da hemen saflarını falan belli ettiler. Kimse Aslı'nın kimse Aslan'ın yerine derken sınıfta hoca girmesin mi?
20 minutes later.
Fatih.
Bundan ertesi gün sonra ben gratis'e gittim. Çünkü neden gitmeyeyim yani, keyfim yerine gelsin diye düşündüm.
Yok para Fatih. Ben geçen 5000 vermedim mi sana ya?
Orada çok güzel ojeler vardı biliyor musun? Ondan sonra bak ne oldu, bak sana bir anlatayım.
2 hours later.
Yeter yani.
Falan bilmem ne, gittim bir tane rimel aldım. Bak o rimeli var ya sana anlatayım.
Yok bende para mara kalmadı, bitti ya.
Çok güzeldi o rimel falan.
2,000 years later.
Ay ben ne anlatıyordum? Ha işte bunlar olduktan sonra ay Harun da durur mu?
Harun dursun. Artık Harun da dursun. Başlayacağım Aslı'sına da, Kerem'ine de, Harun'una da. Ne çekiyorsunuz lan siz? He?
Ondan sonra Harun da durur mu? Durmadı tabii. Bir yandan Aslı'yı tutuyorlar, bir yandan Aslan'ı falan derken Harun girdi içeri. Sen nasıl dedi benim sevgilimi böyle davranırsın falan derken Aslan oradan birden bağırmaya başladı. Ne yaptım ben ya falan.
Bitti mi? Bitsin artık lütfen.
Dur dur, daha yeni başlıyor.
Bir isteğiniz var mıydı?
Hesabı alabilir miyim?
Hesabı kasadan ödüyorsunuz.
Ya alt üstü bir çay içtim.
Beyefendi, hesap kasadan ödüyorsunuz.
Ya sen neyin tatavasını yapıyorsun ya? Alt üstü bir çay içtim burada. Aşçı mı kesildin başımıza? Ya bak rica ediyorum bir yaklaşır mısın?
Beyefendi, sakin.
Rica ediyorum bir yaklaşır mısın?
Beyefendi, sakin olun. Hayır, beyefendi.
Berk'im sakin olur musun?
Sen dursun, Harun dursun.
Anladın mı?
Bir müddet durun. Bak hanımefendi. Bak. Al para. Beni bu kızdan kurtar. Kurtar lütfen. Al para.
Beyefendi yalnız çay 8 TL'ydi.
Ah. Al sana 10 lira. Tamam mı?
Beyefendi.
Bunu da çaldım.
Beyefendi para üstünüz.
Kasadan alırsın.
Kayıt.
Allah Allah belanı versin Fatih.
Allah senin belanı versin.
Allah senin belanı versin.
Yemiyor musun?
Angut ya. Harbi angut bu çocuk ya.
Pis adam.
Sen pis. Salak salak. Ya sen ne pislik.
Salak.
O ses kimden çıktı? O ses kimden çıktı? Abi şaka mısın lan?
Geçti üstünden falan işte biz barışmaya falan gitti.
Yok para Fatih.
Öyle şeyler olunca da.
Ben sana geçen 5000 vermedim mi ya? Ha, hadi katlayacaktın parayı. Niye katlayamadın daha?
Kestik.
Hesabı kasadan ödüyorsunuz.
Ya altı üstü bir çay içtik. Burada başımıza aşçı kesildiniz. Lütfen hesabı alabilir miyim?
Kestik. Kestik.
Geri.
Kayıt. Kayıt.
Ay ben geldim.
Önce Fatih mi arasaydı?
Önce Fatih. Önce Fatih.
Önce Fatih arasaydı.
Git dedi, git dedi.